Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlere son zamanlarda sıkça duyduğumuz bir hastalık olan maymun çiçeği hakkında bilgi vereceğim. Maymun çiçeği nedir, nasıl bulaşır, belirtileri nelerdir ve nasıl tedavi edilir? Hepsini bu videoda öğrenebilirsiniz. Hadi hemen başlayalım. Maymun çiçeği hastalığı nedir ve nerede ortaya çıktı? Maymun çiçeği ilk olarak bin dokuz yüz elli sekiz yılında maymunlarda tespit edilen bir virüs hastalığıdır. İnsanlarda ise ilk kez bin dokuz yüz yetmiş yılında Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nde ortaya çıkmıştır. Genellikle Afrika'nın bazı bölgelerinde endemik olan bu hastalık son zamanlarda dünyanın farklı yerlerinde de görülmeye başlamıştır. Maymun çiçeği nasıl bulaşır? Maymun çiçeği enfekte bir hayvan veya insanla doğrudan temas yoluyla bulaşabilir. Bu temas hayvanın ısırması veya tırmalaması, enfekte hayvanların etinin tüketilmesi veya enfekte kişilerin vücut sıvılarına temas edilmesiyle gerçekleşebilir. Ayrıca enfekte kişinin solunum damlacıklarıyla da bulaşma riski vardır. Maymun çiçeği belirtileri nelerdir? Maymun çiçeği virüsü bulaştıktan sonra genellikle altı on üç gün içinde belirtiler ortaya çıkar. Ancak bu süre bazen beş yirmi bir gün arasında değişebilir. Belirtiler genellikle ateş, baş ağrısı, kas ağrıları, lenf bezlerinde şişme ve halsizlikle başlar. Ateşin başlamasından sonra ciltte döküntüler meydana gelir. Bu döküntüler genellikle yüzde başlar ve vücudun diğer bölgelerine yayılır. Zamanla kabarcıklara ve kabuklara dönüşür. Maymun çiçeği nasıl tedavi edilir? Maymun çiçeği için spesifik bir tedavi bulunmamakla birlikte semptomların hafifletilmesine yönelik destekleyici tedaviler uygulanır. Hastalar genellikle karantina altına alınarak enfeksiyonun yayılmasını önlemek için izole edilir. Ağrı kesici ve ateş düşürücüler, sıvı tedavisi ve ikinci derecede enfeksiyonların önlenmesi için antibiyotikler kullanılabilir. Ayrıca çiçek aşısının maymun çiçeği virüsüne karşı da belli bir koruma sağladığı bilinmektedir. Maymun çiçeği, dünya genelinde dikkatle izlenen ve önlem alınması gereken bir hastalıktır. İşte maymun çiçeği vakalarının ülkelere göre dağılımı.
Bu sayılar salgının en yoğun yaşandığı ülkelere göre sıralanmıştır. Amerika Birleşik Devletleri en fazla maymun çiçeği vakasının görüldüğü ülkedir. Bu hastalık hakkında daha fazla bilgi edinmek ve kendinizi korumak için sağlık yetkililerinin önerilerini takip etmeniz önemlidir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.